Yatmadın mı daha? Babam yatmadı mı daha? İşlerim vardı biraz ya. Televizyon mu izliyorsunuz? Hadi yatın, televizyonu kapatın hadi. Yatmayacağım mı? He? Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? He? Ateş. Kız nerede? Ne yapıyorsun aşkım? Nasıl kuzum? Bak biraz yanaşsam ürkek. Sana kim nasıl bir zarar verdi zamanında bilmiyorum. O şeyi hala atamıyorsun ama. Neyse. Diyecek lafım yok. Allah'ım sen mevzuyu anladın. Babam ne haber ya? Bir öpeyim hele. Öpüyorum. Isırırım vallahi. Şuradan tutar. Bak şuradan tutar. Aha. Konuşma. Ne?